Obezite cerrahisi Türkiye genelinde son 5 yılda ameliyat olarak ciddi sayılara ulaşmıştır. Tabii ki obezite cerrahisinin her merkezde yapılmalı derseniz elbette ki özellikle bir cerrahi olmasından dolayı tam teşekküllü, özellikle çünkü bu bir ekip işidir. Gastroenteroloji, radyoloji, genel cerrahi, kardiyoloji, göğüs hastalıkları, özellikli birimlerin olduğu ameliyathanesinin mutlak surette bu ameliyatlar için yeterli teknik donanım ve bilgiye sahip olması mutlak aranan özellikler olmalıdır. Bu ameliyatlar son yıllarda tabii ki arttı. Ama en büyük sıkıntı özellikle ilk ameliyatların yapıldığı merkezlerde olmaktadır. Deneyimli, vaka sayısı fazla olan merkezlerin hemen hemen mortalitesi yok denecek kadar azdır.